Gazete Duvar ekranlarından merhaba. İYİ Parti yeni liderini seçiyor. Yerel seçim yenilgisinin ardından olağanüstü kurultay kararı almıştı İYİ Parti ve partinin kuruluşundan bu yana genel başkanlığı üstlenen Meral Akşener kurultayda partililere veda edecek. Genel başkanlık yarışının 3 isim arasında geçmesi bekleniyor. Grup Başkanı Koray Aydın, Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu ve adaylık kararıyla Genel Başkan Yardımcılığından ayrılan Tolga Akalın. Bu üç aday arasında başkanlık yarışının geçmesi bekleniyor. İYİ Parti 5. Olağanüstü Kongresi ATO Congresium Toplantı Salonu'nda ve seyircisiz olarak gerçekleşecek. Detaylarsa Gazete Duvar Parlamento muhabiri Ceren Bayar'da. Ceren merhabalar. Sen İYİ Parti, özür dilerim, ATO Congresium'dasın, İYİ Parti Kongresi'ni takip ediyorsun. İYİ Parti'de Akşener dönemi sona eriyor. Kurultayda neler bekleniyor bugün? Senden dinliyorum.
Didem, öncelikle şunu söyleyerek başlayalım. Her ne kadar İYİ Parti seçim sonuçları açısından başarılı bir tablo ortaya koyamamış olsa da İYİ Parti'nin atacağı adımlar, Türkiye siyasetinde bundan sonra bulunacağı yer, bulunup bulunamayacağı çokça konuşuluyor. Açıkçası biz de Ankara'daki gazeteciler olarak uzun süredir böyle 3 adaylı bir kongre yarışı görmemiştik. En son Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında 2 adaylı heyecanlı bir yarış görmüştük. Ama çok uzun süredir tek adaylı ve aslında sonucun belli olduğu kurultaylar görüyorduk. CHP kongresinden sonra İYİ Parti kurultayı da sonucunu öngöremediğimiz ve heyecan verici bir kurultay oldu bizler için de. 3 aday, aslında 4 aday var senin de söylediğin gibi.
Evet.
Bu 4 adaydan bir tanesi Günay Kodaz yarışa giriyor, evet, ama iddialı adaylardan bir tanesi değil. Dolayısıyla iddialı 3 aday arasında geçeceğini söyleyebiliriz. Hatta Tolga Akalın'ın ilk iki turdan ya da ilk turdan sonra yeterli oyu alamayıp üçüncü turda desteğini adaylardan birine yönlendireceği ifade ediliyor. Dolayısıyla aslında Koray Aydın ve Müsavat Dervişoğlu arasında geçecek bir yarışa tanık olacağımız yorumu yapılıyor burada. Tabii dengeler çok farklı. Meral Akşener'in kimi desteklediği, milletvekili grubunun kimi desteklediği, İYİ Parti teşkilatının kimi desteklediği gibi soruların cevabı aslında yeni genel başkanı belirleyecek. Buna dair de şunu söyleyebiliriz. Milletvekili grubu %50'den fazla bir oranla Müsavat Dervişoğlu'nu destekliyor ama teşkilatların desteğinin de büyük oranda eski teşkilat başkanı, İYİ Parti teşkilatlarının kurucusu olan isim Koray Aydın'da olduğunu söyleyebiliriz. Bugün burada daha önceki İYİ Parti kongreleri gibi çok coşkulu bir hava yok. Çünkü seyirci yasağı var Didem. Ama gene de hazırlığını yapmış İYİ Parti yöneticileri ve genel merkez.
Evet.
Dolayısıyla bir kongre havasını hissettiğimizi söyleyebiliriz şu anda burada Didem.
Ben hangi adaylar öne çıkıyor, kim kimi destekliyor diye soracaktım. Sen biraz açıkladın ama biz şimdi 3, yani Günay Kodaz'ı eğer saymazsak 3 aday arasında geçeceğini söyledin. Sürpriz aday olabilir mi Ceren? Son dakika.
Didem, sürpriz aday olmasını beklemiyoruz. Bir süredir Meral Akşener acaba son dakikada delegelerin büyük yoğunluğunun imzasını alıp yeniden genel başkanlığa aday gösterilebilir mi? Meral Akşener'e gitme diyebilir mi İYİ Parti teşkilatları diye bir soru vardı. Bu ihtimal neredeyse sıfırlandı. Benzer şekilde İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu'nun aday olması için bazı talepler vardı İYİ Parti teşkilatlarından. Aslında Perşembe gününe kadar Kürşat Zorlu karar vermek için bir takım görüşmeler yapıyordu ama bu da gerçek olmadı. Kürşat Zorlu belki bir yıl sonra yapılacak olan kongrede İYİ Parti Genel Başkanı adayı olarak karşımıza çıkacak. Buğra Kavuncu İYİ Parti Genel Başkanı adayı, Meral Akşener'in görevi devredeceği isim olarak yıllardır aslında konuşuluyordu ama o da desteğini Müsavat Dervişoğlu'na sundu. Dolayısıyla sürpriz aday çıkmasını beklemiyoruz. Yarışın hangi adaylar arasında geçeceğine dair belki biraz daha detay vermekte fayda var Didem. Müsavat Dervişoğlu İYİ Parti Meclis Grup Başkan Vekili. Mecliste milletvekilleriyle yakın ilişkide, yakın çalışma mesaisinde bulunan bir isim. Dolayısıyla milletvekillerinin desteğini peyderpey ona açıkladığını söyleyebiliriz. Ama örneğin bir diğer grup başkan vekili Erhan Usta Koray Aydın'ı desteklediğini açıkladı. Teşkilatların önemli bir kısmı Koray Aydın'ın bu görevi layıkıyla yerine getirebileceğini düşünüyor. Koray Aydın bütün teşkilat temsilcileriyle uzun görüşmeler yapıyor. Ama şöyle önemli bir ayrıntı da var ki Meral Akşener'in desteği kendisi bunu dile getirmemiş olsa da Müsavat Dervişoğlu'na. Yani aslında son derece öngörülemez bir tablo çıkıyor karşımıza. Bu tabloyu öngörülemez kılan sebeplerden bir tanesi de şu: delege yapısındaki değişiklik. Son bir yılda görevden alınan il örgütleri, ilçe örgütleri oldu, istifa eden il örgütleri, ilçe örgütleri oldu. Bunların hepsinin yerine yedekler geldi. Dolayısıyla aslında adayların ve adaylarla birlikte çalışanların bu yeni delegeler üzerinde bir hakimiyeti yok.
Evet.
Dolayısıyla da aslında delege böyle yapar, delege şöyle yapar demek çok zor. Sadece şöyle bir yorum var benim duyduğum pek çok İYİ Parti yöneticisinden. İYİ Parti radikal değişikliklere çok açık bir teşkilat yapısına sahip değil. Evet, genç, hevesli, İYİ Parti teşkilatlarında yeni bir şey vaat eden bir aday var. Tolga Akalın, adaylar içerisinde en genci. Bir sürpriz yapıp sıyrılabilir mi yorumu yapılıyor. Evet, elbette olabilir ama görünen o ki Tolga Akalın beklenenin üzerine bir oy alacak olsa da Koray Aydın ve Müsavat Dervişoğlu arasında geçecek bu yarış. Ve yarışı aslında milletvekili grubu ne kadar belirleyici olsa da daha belirleyici olan teşkilatlar, yani delegeleri yönlendiren, delegeleri belirleyen isimler sonlandıracak Didem.
Peki Ceren, şimdi partinin kuruluşundan bu yana genel başkanlığı üstlenen Meral Akşener'in de kurultayda partilere veda edecek. Bir konuşma yapması da bekleniyor elbette. Meral Akşener nasıl bir konuşma yapacak? Bu konuya ilişkin elinde bir bilgi var mı?
Henüz Meral Akşener'in salona gelmediğini söyleyebiliriz. Bir Haziran'ın tamamlanması ardından kendisine buradan haber verecekler ve hemen evinden çıkarak buraya gelecek Didem. Bir süredir bu konuşmaya hazırlandığını biliyoruz. Telefonunu kapattığını ve önemli mesajlar vereceğini biliyoruz. Yakın kurmaylarından edindiğimiz bilgilere göre de bu bir duygusal veda konuşması olacak. Meral Akşener duyguları çok yoğun yaşayan bir siyasetçi. Bunu kürsüde de hiç çekinmeden dile getiriyor. Öfkesini de, sevgisini de, nefretini de rahatlıkla dile getiren bir siyasetçi. Bugün de bu duygusal veda konuşmasını bekliyoruz ondan. Çünkü çok aslında büyük mücadelelerle MHP'den ayrılarak kurduğu bir başarı hikayesi İYİ Parti Meral Akşener için. Çok emeği var. Dolayısıyla onun için de duygusal bir gün olacak. Teşkilatlılar için, kurultaya katılan İYİ Partiler için de duygusal bir gün olacak. Evet, bir veda konuşması olacak ama Meral Akşener'e çok eleştiri oldu bu süreçte. Birincisi hür seçime, 31 Mart yerel seçimine hür ve müstakil girme kararının yanlış olduğunu söyleyen İYİ Partililer oldu. Bugün bunu dile getiren İYİ Parti yöneticileri ve milletvekilleri var. Muhalefet, diğer muhalefet partilerinden de çokça eleştiri aldı. Bunun muhasebesini yapacağını tahmin ediyoruz. Bu kararı sonuçta bir bütün İYİ Parti yönetimiyle birlikte aldı. Bunun yanı sıra seçim sürecindeki üslubu, muhalefetin adaylarını, Mansur Yavaş'ı, Ekrem İmamoğlu'nu hedef alması ve son derece sert bir dille hedef alması da Akşener'e gelen eleştirilerden biriydi. Hatta seçim başarısızlığının önemli bir sebebinin Akşener'in bu üslubu olduğu söyleniyordu. Gene İYİ Partili yöneticiler tarafından. Bir ihtimal bu üsluba gelen eleştirileri de bu konuşmada bir yanıt alabiliriz. Ve İYİ Parti'nin geleceğine dair de bir söz kurması muhtemel. Çünkü hemen herkes aslında İYİ Parti'nin yolun sonuna geldiğini, bu başarısız sonuç ardından bir çıkış olmadığını, İYİ Parti'nin artık toparlanamayacağını söylüyor. Ama benim biraz önce sohbet ettiğim bazı İYİ Parti yöneticiler de 2 yıldır İYİ Parti bitti bitecek, bitti bitecek diyorsunuz ama hala bugün herkes İYİ Parti'yi konuşuyor. Demek ki bitmedi, bitmediğini göreceksiniz seçimden sonra dedi. Bir ihtimal böyle bir mesaj vermesi de muhtemel Meral Akşener'in. Dolayısıyla aslında bizlerin de merakla beklediği bir konuşma olacak Didem.
Peki Ceren, İYİ Parti'nin geleceğine dair değerlendirmelerini ilettin ama ben Meral Akşener ne yapacak onu da sormak isterim. Siyasi hayatını bugün tam anlamıyla noktalayacak mı? Ankara'da bunun cevabı var mı?
Net bir cevabı yok Didem bu sorunun ama Meral Akşener'in hem kendi ifadesi hem çok yakın kurmaylarının söylediği Meral Akşener artık sadece İYİ Parti değil, siyaseti de bırakıyor. Ama Türkiye siyasetinde bir değişim sürecinin başlama ihtimali var. Artık ittifak siyaseti, ittifaklarla seçime girmenin bir karşılığı olmadı. Geçtiğimiz seçimde görüldü. Dolayısıyla yeni yakınlaşmalar, yeni birleşmeler, yeni ittifaklar belki ya da ittifaksız gene bu şekilde yola devam etmek gibi bütün siyasi partiler için seçenekler var. Öte yandan bir anayasa süreci başlayacak. Tüm bu süreçlerde Meral Akşener belki bir yıl olmayacak ama bir yıl sonra İYİ Parti'nin bir kongresi var. Meral Akşener kesin olarak veda etti diyenler olduğu kadar Meral Akşener bir yıl bekleyecek. Partisinin yeni yönetiminin ne yaptığını görecek. Siyaset arenasına geri dönecek Meral Akşener hem yaş itibariyle rakibi diğer liderlerden daha genç hem de siyasette son derece deneyimli bir isim. Dolayısıyla Meral Akşener'in geri döneceği yorumunu yapanlar da var ama mevcut tabloda gördüğümüz, duyduğumuz, bildiğimiz şu ki Meral Akşener bugün sadece İYİ Parti değil, siyaseti de bırakıyor. Biz de izleyip göreceğiz bir yıl sonraki kongrede Akşener yeniden aday olacak mı?
Evet.
Yoksa birini mi işaret edecek? Hep beraber izleyeceğiz Didem.
Peki Ceren, son bir soru daha soracağım. Kurultay seyircisiz, yani izleyicisiz yapılacak. Ama Koray Aydın ve Tolga Akalın'ın bazı destekçilerinin salona gelmek için hazırlık yaptığı da daha önce konuşulmuştu. Var mı kurultaya izlemeye gelenler? Nasıl kalabalık, onu sormak istiyorum.
Didem, görebildiğim kadarıyla benim bulunduğum yerden aslında salonun içini de görebiliyorum. Delegelerin neredeyse eksiksiz katıldığını görebiliyorum. Çünkü salondaki koltuk sayısı, delege sayısı kabaca bir hesap yapınca delegeler, il başkanları, ilçe başkanları, parti teşkilatları, meclis grubu buradalar. Ama o beklenen kulisler gerçek olmadı. Evet, böyle bir hazırlık olduğunu biz de biliyorduk. Konuştuğumuz İYİ Parti kaynaklar bunu söylemişti. Ama görünen o ki bir uzlaşı sağlanmış. İzleyicisiz olması uzlaşısına diğer adaylar da saygı duymuş ve gelen ve katılmak isteyen izleyici olmadığını görüyoruz. İl ve ilçe teşkilatlarının katılımı ise yoğun. Biraz önce de anons yapıldı. Seyircisiz olacak, İYİ Parti Kongresi zayıf geçecek diyenler cevabı bu salondan alıyorlar diye. Basının da ilgisinin çok yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Seyirci yok ama delege partisine sahip çıkan bir fotoğrafı burada verecek gibi gözüküyor. Hala girişte kart kontrolleri, imzalar, o süreç devam ediyor. Evet, seyircili bir kongrenin coşkusu yok. Bir Geçiş kongresi havası yok, adaylı bir yarış havası yok ama en azından delegenin burada olduğunu, kartlarını alarak giriş yaptığını söyleyebiliriz. Belki şöyle bir teknik bilgiyi de vermekte fayda var Didem yayını kapatmadan önce. İYİ Parti tüzüğüne göre genel başkanlık yarışını kazanması için bir adayın birinci turda salt çoğunluğu alması gerekiyor. Hiçbir aday salt çoğunluk oyu almazsa, yani delegelerin yarısından bir fazlasının oyunu, ki bu oy 665'e denk geliyor, almazsa ikinci turda gene salt çoğunluk aranıyor.
Evet.
Eğer ikinci turda da salt çoğunluk alınamazsa en çok oyu alan iki aday üçüncü tura kalıyor. Ve en çok oyu alan bu iki aday arasından en çok oyu alan yeni genel başkan seçiliyor. Üçüncü tura kalma ihtimali olduğunu söyleyenler var. Çünkü oldukça iddialı üç aday yarışıyor. Ama ikinci turda Müsavat Dervişoğlu ya da Koray Aydın'ın salt çoğunluğu sağlayabileceğine dair öngörüler de yok değil Didem.
Peki, günün ilerleyen saatlerinde göreceğiz. Ceren, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Sana da kolay gelsin diliyorum. Yerel seçimlerde oy oranındaki düşüş sonrasında İYİ Parti olağanüstü kurultay kararı almıştı. İYİ Parti'nin kurucusu, bir anlamda partiyle özdeşleşen Genel Başkan Meral Akşener, Genel Başkanlığı bugün bırakacak. Kurultay öncesi detayları Gazete Duvar Parlamento Muhabiri Ceren Bayar aktardı. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.